Evet, bir kutu açma videosu da biz yapalım Kerem. Ne diyorsun bu işe?
Evet.
Şimdi ne aldık? Huawei'in harika bir bilgisayarı 16 inç 2022. Aynı zamanda Intel'in 12. nesil i5 işlemcisi var bu alette. Huawei büyük bir kampanya yaptı. Ondan sonra biz de bu kampanyaya icabet ettik. Gerçekten çok ucuza geldi.
Evet, bayağı iyi bir indirim vardı.
Evet. Şimdi 15 yıldır ben Mac kullanıyorum. Dolayısıyla macOS'un işletim sistemini kullanıyorum. Bu biraz beni zorlayacak. Artık Windows'tan nefret etmiştim ama şimdi bu aynı zamanda Windows 11 var içerisinde. Bunun çok da iyi olduğu söyleniyor artık Windows'un da. Bilgisayar çok kaliteli. Bu kampanyanın asıl özelliği, asıl enteresan tarafı ya bir yığın hediye aldık. Bir kere son günüydü kampanyanın herhalde. Çok emin değilim devam ediyor mu? Bir kere 1000 liralık bize bir kupon verdiler. Sonra 500 lira da sepette düştü. Zaten otomatikman 1500 lira böyle bir indirim aldık bilgisayarda. Bilgisayar 17.000 liraya satılıyordu. 1500 lira indirimi koyarsak demek ki bu bize 15.500 liraya geldi. Fakat daha enteresan bir şey. Şimdi kutu açılınca göreceksiniz. İçinde bir yığın hediyesi var bu bilgisayarın yanında. Huawei 7500 lira tutarında sattığı materyalleri, aksesuarları efendim bedava hediye ediyor. Yani aslında bilgisayar bize 8000 liraya gelmiş oldu. Son nesil 16 RAM'li, efendim 512 SSD'li ve 12. nesil Intel'li makine. Onu bir açalım bakalım Kerem. O çanta galiba.
Açalım açalım. Konuşmanı bitirmeni bekliyordum.
Bu 1000 lira değerinde haki yeşil bir laptop çantası ama ilginç deri.
Evet. İlk çantası çıktı.
Değil mi?
Çok şık bir tasarım ama.
Evet, baksana çantayı bir kere şeye koymuşlar. Çizilmesin çanta şey olmasın diye deri güzel bir kumaş kaba koymuşlar.
Çok güzel bir...
Evet, çok güzel bir laptop çantası gerçekten.
Çok şık bence bayağı.
Bir kere hakiki deri.
Hı hı.
Gördüğün gibi. Bu çantayı Huawei, evet.
Evet, şu kısımları deri, şuralar kumaş. Ama güzel bir kumaş.
Evet. Evet. Huawei bu çantayı 1000 liraya satıyormuş, bu laptop çantasını. Arkadan askılı, sırtına takıp gidiyorsun yani, değil mi? Evet, şöyle.
Bakayım ben.
Evet. Evet.
Rahat bence.
Evet. Şimdi bunu hediye etti bize. Şimdi 15.500 verdik. Sadece bilgisayarı almadık.
Evet.
Ne aldık yanında? Bakayım onu çıkar bakayım.
Bir hoparlör.
Oo, evet. Bunu 2200 lira, 2800 lira arası satıyor Huawei Store'lar. Bu son derece, bir kaldır bakayım, ışıkta çok iyi göremiyorum. Işık da iyi değil burada.
Şöyle.
Evet, yeşil. Şöyle ışığa doğru tut. Işık alsın. Ha, mal.
Şöyle mi tutayım ha?
Evet.
Bu SoundJoy diye son derece teknolojik, içinde 3 tane küçük hoparlörü olan muazzam bir hoparlör. Sesi çok kaliteli olduğu söylüyor kullanıcılar tarafından.
İlk bunu açalım mı?
Açalım, bunu da açalım, bir bakalım neymiş, bunu görelim.
En son bilgisayarı açalım yani.
Evet, bu SoundJoy bir kere su geçirmez. IP68 var bunda. Ne demek bu? 1,5 metre suyun içinde kalsın, hoparlör çalışıyor. Bir kere böyle bir özelliği var. Aynı zamanda NFC özellikle. Yani telefonda bir şarkı çalıyor. Hoparlöre telefonu dokundurduğun an direkt efendim hoparlör telefondaki şarkıyı çalmaya başlıyor. 26 saat kesintisiz müzik dinleyebiliyorsun Kerem bununla. Boş işlerle uğraşma oğlum, onu bırak, hoparlörü çıkar.
Burada kablosu var.
Evet, kablosu o şarj kablosu. Boş işlerle uğraşmayacağım burada. Ha. Getir. Hı. Evet, malı çıkar, malı bir görelim. Vatandaş malı merak ediyor. Kabloyu ne yapsın? Yırt, kopart, acıma. Ondan sonra.
Evet, yırtılacak.
Zaten iki rengi var. Bir bu güzel yeşili lansman rengi. Bir de siyah rengi var. Böyle dokunmatik, üzeri kumaş aynı zamanda.
Üstündeki kumaşı çok güzel.
Kumaşı çok güzel değil mi? Bir de tutmaz şeyi var istersen.
Tasarımı falan da çok güzel bence.
Çok güzel, evet, tasarım harika.
Ben çok beğendim.
Sesini de dinleriz. Felaket bir ses veriyormuş. İnanılmaz crystal clear bir sesi olduğu söyleniyor. 76 desibel bu maldan ses çıkıyormuş. Ön tarafında ışıkları yanıyor Kerem. Yani çalarken bataryasını de gösteren renkli ışıklar yanıyor. Şu evet, elini tuttuğun kısımda artı eksisi orada filan.
Şöyle koyayım.
Bunda aynı zamanda telefon konuşması yapabiliyorsun. Yani hiç eline telefon, üzerinde 3-4 tane de mikrofon varmış bunun. Sırf hoparlör değil, aynı zamanda mikrofon alıcıları da var.
Aa, mikrofon güzel.
Evet, onu bırakalım Kerem. Diğer mala geçelim.
Açayım hemen de bari şey olsun.
Diğer hoparlörden sonra diğer mala da bir geçelim.
Hoparlörün yanında şöyle kablosu.
Evet. Şöyle bir mal. Evet, burada.
Diğer malımız küçüklerden başlıyorum.
Yani başla, şeyden başla bence. Tableti göster. Tablet.
Tamam, tablet.
Bir tane de adamlar bize utanmamışlar, sıkılmamışlar. Bir tane de tablet hediye etmişler. Bu Huawei'in gene kendi T10S modeli bir tablet. 64 GB kendi hafızası var. Kirin işlemcili bildiğim kadarıyla ama gayet güzel bir iPad. Öyle diyelim. 10.6 inç ekran boyutu var bunun. Zannediyorum lacivert, 5 megapiksellik bir arka kamerası var. Bu şu anda Huawei Store'larda 2800 ile 3200 lira arası satılıyor. Bunun ben en çok şunu beğendim. Bu dışarıdan hafıza kartı takabiliyorsunuz. 512 megabayta kadar hafızayı istediğiniz zaman yükseltebiliyorsunuz. Android işletim sistemi var tabii içinde.
Bunda Android mi var?
Evet.
Harmony yok.
Bunu herhalde dilere evet, Harman Kardon'un da ses sistemi var. Yani müthiş bir ses çıkıyor bunda.
Yok. Ha, güzel.
Harman Kardon ses sistemi var. Bunu Dilara annemize vereceğiz.
Şey diyorum ben.
Oradan kitap okuyacak.
Güzel.
Efendim, evde tek tableti olmayan vatandaş oydu.
Bir de Emre Bey.
Artık evet, artık Avanta'da çağın gerisinde kalmıştı anayınız.
Çağın gerisinde kalmış.
Efendim, acılar içinde yaşıyordu.
Acılar içinde yaşayan.
Aç bakalım, açmalı.
Bu neymiş?
Kerem, o iş boş işlerle uğraşma gene.
Bu Harmony mi? Harmony OS mi? Yoksa şey mi?
Hayır, bu Android.
Android.
Harmony OS bunda yok şu anda.
Hı.
Sen malı bize bir göster bakayım. Oo, fena değil. Gayet şık.
Güzel duruyor.
Arkası da lacivert değil mi?
Rengi de güzel. Bakayım şunu çıkartayım mı?
Yok, çıkartma onu. Niye çıkartıyorsun?
Bilmem.
Oturursun şimdi.
Biraz şey duruyor ya.
Ha. Ya onu sonra bakarız, belki içinde seri numarası, şu busu. Bir tuşuna bas bakayım, çalışacak mı?
Bakalım. Pili var mıymış?
Vardır tabii, pili olmaz mı onun mutlaka bir %30-40.
Ha, var.
Evet.
Evet, Android.
Evet.
Powered by Android yazıyor zaten.
Evet.
Ben şu diğer bölmelerini açayım.
Evet.
Ha, şurada tamam. Bunda hafıza kartı yeri var.
Şarj kablosu vesaire vardı. Diğer hediyelere geç Kerem. Şimdi
Bakayım burada bir şey var. Ha, burada adaptör var.
şarj adaptörü. Şimdi Kerem, bir ne çıkarttık? Çanta. 1000 liralık çanta.
Evet. Bir çanta.
2000, 2200 lira değerinde hoparlör. Bu da hediye geldi.
2000 civarı.
2800-3000 liraya satılan efendim şey hediye geldi. Tablet hediye geldi. Şimdi sırada ne var?
Mouse.
Evet, 500 liraya mağazalarda satılan Bluetooth 5.2 efendim versiyon efendim Bluetooth mouse'umuzla efendim beleşten.
Bluetooth mouse.